Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir'deyiz.
Evet.
Değerli abilerimizi ziyarete geldik. Bakın neler var ve ne bilgiler taşıyacağız size. Sırasıyla göreceğiz. Bu arada çok da güzel bir ticaretimiz oldu.
Evet. Hayırlısı olsun.
Ticaretin başı da sonu da belli. Şampiyonların mekanına geldik ama yine şampiyonlar getirdik. Yaklaş Cengiz. Değerli abim, önce seni bir tanıyalım.
Merhaba, ben Mustafa Sayar. Veterinerlikle ilgileniyorum. Çocukluğumdan beri güvercin hastasıyım. Zaten mesleğe de onun yüzünden bulaşmıştık. Çok şükür devam ediyoruz hala. Daha sonra nasip oldu kendi kanatlı ürünlerimi de ürettirmeye başladım. Üretiyorum da şu an devam ediyoruz. Satışını da yapıyoruz. Asıl çalıştığım sektör de aşı sektörü. Büyükbaşlar üzerine aşı üretimi yapıyoruz şu an bir firmada. Bu şekilde durum. Ferhat Bey.
Cengizciğim, kuşun şöyle bir yekeliğine bir bakar mısın baba? Eh seni be. Ne diye geçiyor şimdi bunlar?
Mavi baş ırkı. Mavi aslan başlayan da oluyor.
Şöyle biraz daha aşağı doğru diğer tarafa dönsene.
Sen böyle gel. Tamam sen kamera canlı değil misin oğlum?
Ben niye geliyorum, sen dön ya.
Millet kafesleri merak ediyor belki. Heh, gel dayı sen de böyle rahata.
Heh, oo, parladınız vallahi ha.
Heh. Abi şöyle şimdi sen arkadan alsan daha iyi.
Şöyle bir gülümseyin bakayım abi hepiniz. Bir resim alayım ha.
Heh. Bir de böyle mi fotoğraf alacağım?
Bu tarafa gülümse ha.
Peki.
Tamam, çok güzel.
Peki. Abi boyut olarak gördüğüm kelebek ırklarının en büyük boyutları.
Kelebek değil dayı o.
Kelebek değil mi?
Kelebek ırkı, evet.
Burada saya diyorlar onlara.
Saya da diyorlar.
Sen bilmezsin.
<laughs>
Eski isimler kelebekti, doğru diyor.
Neyse bunları kesiyorlar zaten. <laughs>
Cengiz her türlü çarpacak bizi abi. Yapacak bir şey yok.
Eskiden kelebekti, doğru diyor.
Arkadaşlar herkesin öncelikle bayramını da kutluyoruz buradan.
Evet, iyi bayramlar.
Geçmiş bayramını da buradan kutlayalım. Arkadaşlar en çok değinmek istediğim şeyler bizim hep yanıldığımız ilaç konuları var.
Evet.
Yani antibiyotikti, öbürüydü falan. Hep kuşlara yanlış şeyleri yükleyerek yanlış yollar kat ediyoruz. Ama bu arkadaşların kafeslerine de bir göz attıralım. Bir iki bir görelim.
Tabii ki, tabii ki.
Bakın kuş beslemeleri nasıl?
Bakabiliriz.
Cengiz gel. Koca kafeste ne var? Bir gösterelim abi. Şimdi mekan sahipleri öncülük ederse sevinirim. Gel abi, burada neyimiz var? Göster kardeşimize.
Burada genelde ikişer takım koyuyoruz. Rahat rahat olmaları için. Hayvanlar önemli. Yani stres faktörleri kanatla çok önemlidir. Stres faktörlerini en aza indirmemiz gerekiyor.
Yani
En aza indirmek için de hayvanları daha az tutuyoruz. Yani imkan meselesi bu tabii. İmkan yoksa havalandırman çok iyi olması gerekiyor. Havalandırma sistemin çok iyi olursa kalabalık kuşla bakabiliyorsun.
onlara rahat bir ortam.
Tabii rahat bir ortam sağlaman gerekiyor. Çünkü kanatlılar o kadar stres yükü olan hayvanlar ki ortam koşullarını oluşturmazsan stresten hayvan ölebiliyor. Vücudunda bakteriyel enfeksiyonlar zaten var bu hayvanların. Ne kadar faydalı bakteri varsa o kadar zararlı bakteri de mevcut. Siz bu zararlı bakterileri arttırmak olayı tamamen ortamla alakalı bir şey.
Reis, burası 2,5'a 2 gibi.
Ortam ne kadar iyiyse
Cengizciğim telefonu bir iptaller misin canım?
yani 2,5'a 2 tarzında.
2,5'a 2 gibi. Doğru mu?
Evet, ölçüler aşağı yukarı o kadar. 3 metreyi de bulabiliyor.
Yani bu koca alanda sadece iki takım kuşumuz var. Süper abi. Başka hangi ırklar var merakınız?
Sizin şu anki aldığımız ırka merak saldık.
Yeni bir ırk.
Yeni bir ırk, evet, orada gösterebilirsiniz.
Posta. Abiler zirveyle başladılar. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle gösterelim. Güllü serisinden şöyle güzel bir takım burada gördünüz. Tabii bunların da kupasıyla geldi. Buradan sahibine, ötesine selamlar olsun.
Hani
Hazır puanlaması.
Burada yarışma düzenleyen arkadaşlara da selam olsun.
Şampiyon.
A4 kağıdına yapmayın. Bak adamlar kaliteli kalın kağıda diploma yazmışlar. Hani sponsorların biraz kulağını bükün. Şu kupanın güzelliğine baksana ya.
Dur bizim kupalarla kıyaslama hemen dur.
Vallahi şu...
Ama bak burada da güzel kupa yapmışlar abi.
Yok abi, yarışma yapanlar biraz parayı yesin ya.
Niye öyle diyor?
Hep kasada olmasın.
Ulan gene taş attı. Bu Cengiz tehlikeli.
yapacak bir şey yok, doğru söylüyor.
Diğer şöyle gösterelim gerisini de. Maşallah yeni yerlerine geldiler. Abi ilk kuşlar geldi. Suya bir şey karıştırdığını gördüm şimdi. Ne verdik kuşlara geldiği gibi.
Hayvanlar yeni geldiği yerlerde stres faktörleri arttığı için ben bakteriyel enfeksiyon seviyesi yükselmesin diye içine tedavi ürünlerinden koyuyorum. Kendi hazırladığım ürünlerimden koyuyorum.
Ne kullanıyorsun mesela yeni gelen bir kuşta ne önemli?
Yani yeni gelen bir hayvanda stres artması muhakkak olacak. Bunu engelleyemezsin. Yeni ortam, yeni şartlar, yeni hava sirkülasyonu. Çünkü bu hayvanlar bir de yurt dışından geliyor. Bursa'da değil. Hani Ege bölgesi yine iklim olarak, gerçi Ege biraz, Bursa biraz daha nemli bir kesim İzmir'e göre de.
Evet.
Şimdi burada ben stresini almam için karışımlar yapmam gerekiyor. Karışımların içinde vitaminlerim de oluyor. Vitamin de koyuyorum. Bakteriyel enfeksiyonu engellemek için doğal ürünler de oluyor. Onları da yapabiliyoruz. Zaten yine göstereceğim ben size, Amazon ürünümüz var. Bana göre şu an tabii bana göre yani şu an Amazon ürünü vitamin grubunda, aminoasit grubunda yerli mal olarak Türkiye'de çok değerli bir ürün haline aldı.
Gösterebilirsin abi. Hem
Kullananlar çok fazla memnuniyet yorumlarını sunuyor bizlere. Çok sağ olsunlar.
kardeşimiz bu arada veteriner aynı zamanda.
Veteriner teknisyeniyim ben. Ama kanatlıyla yıllardan beri uğraşıyorum. 10 yıldan beri. Zaten çocukluğum da güvercinle geçtiği için ister istemez
Keşke dişçi olsaymışsın.
yani daha iyi olabilir bir dişçi olsaymışız. <laughs> Ama benim dişlerim güzel.
Yok benimkiler iyi değil.
Ya
<laughs> Cengiz çok vallahi ortam adamı.
Ben kendime sponsor arıyorum.
bu durdu.
Stresi alıyor 2 dakikada. <laughs>
Abi nereden çıktı diş abi?
Niye hep hayvanlara özgü bir şeyler yapıyorsunuz?
Dişçiliğin de parası güzelmiş bu arada.
Çok güzel. Yemin ederim.
<laughs>
Ben abi dişleri yaptıracağım. Bir dişçi bulduk sponsor.
Tamam.
Video izliyorsa selam olsun. Abi dişleri çekti, kökleri çekti.
<laughs>
Niyetimiz implant.
Tamam.
Dişçi kayıp.
Yapmaya.
Vallahi kayıp. Adam yok.
<laughs>
Sırra kadem bastı.
Parayı verdin mi sen? Parayı verdin mi?
He? Ya biz onu aramızda hallettik ama adam yok.
Ha.
Kayıp yani, ulaşamıyoruz.
Tamam, yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Başka dişçi bulacağız.
Yıllar önce de dövmeye niyetlenmiştim.
Şöyle buraya dedim bir kaplan çizdireyim. İzi var gerçi de şimdi açma ayıp olur. Şöyle bir kaplanın ağzına doğru yaptı. Çocuk cezaevine girdi, o da gitti.
Sende bir nasipsizlik var o zaman.
Evet.
<laughs>
Cengiz sen uğraşma. Abi güzel bir isim seçmişsiniz. Amazon.
Evet, ismini çok düşündüm ve çok şükür tam istediğim gibi de oldu yani. Hani bilinen bir isim Amazon ama güvercin vitamin grubunda Amazon diye bir içerik yok.
Elektrolit.
Tamamen kendi üzerimize çıkardığımız yasal, ruhsatlı bir üründür.
Elektrolit, vitamin, mineral, amino asit.
Hepsi var içinde. Evet.
Yani hayvanlarda eksik olan rahatlatıcı ürünler içerisinde mevcut.
Hepsi var içinde. Zaten kullandıktan sonra o memnuniyeti görürsünüz. Onun yanında da ben Antalya'da çok sevdiğim bir abime yaptırıyorum. Kanatlar için canlı bakteri bu. Genelde inaktifler çok vardır piyasada. Canlılar da vardır ama bu canlı bakteriyi kullandığınızdaki aldığınız verim anında gösteriyor sizi. Yani 4-5 saatte hayvanın dışkısında değişim gösterebiliyor. Tabii bu sağlıklı hayvandan bahsediyorum. Kalkıp da hani hasta hayvana bunları verip de toparlamak çok zor. Ama dozajını yükselttiğimizde bazen tedavi içinde kullanabiliyoruz. Çünkü viral enfeksiyonlarda eğer hayvanlarda aşı yoksa Amazon'la canlı bakteriyi karıştırıp hayvanlara vermek zorundayız. Çünkü antibiyotik kullanımı virüs geçiren bir hayvanda aşı da yoksa çok sıkıntı yaşatıyor.
Ya ilaç kuşu öldürür bilinçsiz kullanılırsa, insan eti gibi.
Bilinçsiz kullanım her zaman sıkıntı.
Değil mi? Abi kuş geldi, biz senden kuş aldık.
Her zaman sıkıntı.
İlaç da verdik ama öldü. Abi ne ilaç verdin diyoruz. Abi vardı burada verdim diyor. Vallahi ne güzel.
İşte sıkıntı o. Mesela arıyoruz. Bazen müşteriler arıyor. Diyor ki ilaç kullandım abi. Ne ilaç kullandın? Etken madde ne diye soruyorum. Abi bilmiyorum diyor. Şimdi bilmeyince bu sefer tedavi zorlaşmaya başlıyor.
Suç sana kalıyor.
Doğru hamle, doğru yaklaşım.
Erken müdahale, aşı yapmak.
Şimdi yeni gelen, bak yeni gelen bir hayvanı şimdi sizden örnek vererek söylüyorum. Yeriniz bu kadar büyük olmayabilir. Ama hayvanı rahat bir ortama alın.
Tabii ki.
Temiz bir ortama alın. Bakın abiler, şu an gördüğünüz alan. Büyük, rahat. Yemi suyu önünde. Suyu tertemiz, yeni kondu. Hani olur ya hayvana bir elektrolit verilir geldiğinde, bir rahatlatıcı.
Tabii ki.
Bu hayvan en azından yeni geldiğinde bir yükü bir hafiflemiş olur.
Tabii ki.
Ama bunu direkt kalabalığa salsak nasıl olurdu diğer kuşların içine?
Yani kalabalığa salmam. Zaten neden salmam? Şöyle salmam. Dışarıdan gelen bir kuş bu. Benim kuşlarım bakteriyel enfeksiyon seviyesiyle bu kuşlarım farklı. Ben kendi kuşlarımı tehlikeye atamam şu an. Hani tamam evet çok iyi paralar verilebilir, kuşlar alınabilir ama bu kuşlardan kendi kuşlarımı da korumak zorundayım. Şu an benim buraya boşaltmamın sebebi de tamamen bunlardan gelen bir enfeksiyonu benim kuşlarıma yansıtmamak.
Seninkinde bağışıklık kazanmış bir bakteri de olabilir.
Ortama
Bunlarda da olabilir.
bağlı.
Ama birbirleriyle çakıştığında sıkıntı başlar. Doğru mu?
Tabii şimdi örnek veriyorum, yani şeye göre, rakıma göre bile hayvanın vücudundaki bakteriyel enfeksiyon seviyesi değişebiliyor. Doğudaki bir hayvanın dayanıklılık gücüyle Ege bölgesindeki hayvanın dayanıklılık gücü farklı.
Kesinlikle.
Onun için siz farklı bir ortamdan farklı ortama kuş getirdiğiniz zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Çok değerli bir kuş gelse bile kendi kuşunuzu koruma altına alıp o kuşu ayrı bir yerde tedavi etmeniz, güçlendirmeniz. Bunun gibi bir sürü etkenler var yani. Çünkü bu konu çok uzun bir konu, kanatlı sağlığı konusu. Bununla saatlerce konuşsak bitmez.
Çünkü yanlış yapılan çok da şey var.
Evet. Ben seni yakalamışken merak ettiğim bir konuyu sorayım.
Hasan Şafak ya Resulallah.
Ezan okunuyor. Güvercine serum takılır mı? Çok merak ediyorum ya.
Taktım ben daha önce.
Taktın mı?
Taktım.
Tamam. O içim rahatladı vallahi. Hep bunu merak etmiştim.
Ama virüs vardı hayvanda ve aşı yoktu. Paramikso gençlik hastalığı takarsa ama çok zor.
Yani güvercine takılabiliyor.
Abi damarı nasıl buldum mübarek?
Ya biz iş yerinde farenin kuyruğunda damarı buluyoruz. Yani o da normal.
Mikroskobik. Bir daha söyle abi.
Farenin kuyruğundaki damarı bulabiliyorsan onu da bulursun zaten.
Farenin kuyruğunda damar.
Tabii biz uygulamaları öyle yapıyoruz.
İmkansızı başarıyorsunuz yani.
Uygulamalar öyle yapılıyor. İntravenöz uygulama diye geçer. Damar içi derler. Latince'de intravenöz bildiğim kadarıyla. O şekilde uygulama yapıyoruz ki yani <laughs> güvercindeki kanattaki damar bulmakta bir şey yok.
Allah Allah.
Ama zor yani. Güvercindeki kanadı bulup ne yapabilirsin? Çünkü bilinçsiz çok fazla arkadaş olduğu için ki burayı bilinçsiz dediğim yeri kesin yani. Çok şey yapmayın, alınıyorlar bazıları.
Olsun abi.
<laughs> Alınıyorlar.
Doğrudur, niye?
Bizde her şey şeffaf, kesme biçme yok.
Alınıyorlar.
Ama ben inanıyorum bir gün Türkiye'de biri güvercin hastanesi açsın istiyorum ben.
Evet. Ama
Sadece güvercin yani kanatlı.
sadece değil ama kanatlı hastaneleri var.
Kanatlı.
Var, güzel var.
Ama şimdi güvercini götürüyorum bakmıyor.
Yo var. Burada var, İzmir'de var.
İşte bizim orada yok. Demek ki bizim İzmir'e
Klinikler var yani özel.
En büyük gösterilen kuş konusunda Bursa.
gelmemiz lazım.
Bursa'da böyle bir şey yok.
Yani biz evet kanatlı konusunda biraz zayıfız. Ona bir şey demiyorum. Yani çok kişi anlamıyor. Benim anlamam da zaten bu işe yönelmemle alakalı bir durum. Ama dediğin gibi yani ben mesela bir tedavi merkezi düşündüm. Tamamen tedavi edilebilecek bir yer. Kanatlı, güvercin özellikle. Çünkü bazı müşterilerim bana geliyor, Mustafa bu ırk bitmek üzere. Yok bunu kurtar. Ne istiyorsan vereceğim. Abi yok sıkıntı yok, kurtaralım yeter ki diyorsun ama yerin olmuyor, imkanın olmuyor. E tabi dediğin gibi yani olsa çok güzel olur.
Önemli bunlar. Çünkü çoğu eş dost kardeşlerimiz hayvan rahatsız olduğunda ne yapacağını bilmiyor. Şimdi bazı hayvan yumurta ters dönüyor. Adam kuşa yardımcı olmayı bilmiyor. Şimdi nereye götürecek, nasıl yapacak? Hemen bir ihtiyar hemen diyor ki yok at parmağını. İşte o iş öyle değil. Bunu öğretebilecek bir alan, bu işi yapabilecek bir yer lazım aciliyetli.
Olmuyor. Evet. Yumurta felci çok geliyor. Yani yumurta felci de diyorlar ona halk arasında.
Evet.
Çok geliyor bana. Ya ben elimle çıkartıyorum ama öyle elimle bastırıp çıkaracağım bir şey değil. Oradaki kas dokularını yumuşata yumuşata.
Tabii ben de masaj yaparak çıkartıyorum.
Hatta ilkel şartlardan zeytinyağı bile hayvana çok fayda ediyor. Onu da söyleyeyim yani. Bir iki saat önceden içirip arkasına tampon yaparak da kullanabiliyorsunuz.
Biz çocukluğumuzdan biliyoruz, veteriner değiliz ama işte bunu herkes doğru bilmeden müdahale ediyor ve bu müdahaleyle yumurtayı kırıyor hayvanın içerisinde.
Herkes
Hayvan zaten mahvoluyor. Bir de şimdi 300 gramlık bir hayvanın ne şekle gelebildiğini düşün.
yani aslında şöyle bir laf var. Kişinin kendisi doktordur aslında. Asıl doktor kendisidir ya. Bizim güvercin yani kanatlı besleyenler de bence kendi veteriner olabilir.
Sadece açacaklar, birkaç makale okuyacaklar, birkaç can alıcı nokta kendi bile tedavi yapabilir ama ben mesela kanatlıda sağlık diyorsanız aşı kesinlikle, aşının dışında da güçlendiriciler kullanın.
Olacak.
Ben yıllardan beri yapıyorum. Üretim hiçbir sorun yaşamadım çok şükür şimdiye kadar. Nadirdir yani yaşadığımız. O da bireysel müdahalelerle toparladığımız her zaman olmuştur.
Hadi kuşlara geçelim. Hem sohbet hem devam edelim.
Geçelim. Yani abi kısaca diyor ki her gün buğday, mısır, buğday, mısır olmaz. Arada vitamini vereceksin. Hayvan da diyecek. Ne lan bu? Ne diyecek böyle arayacak, o ilacı arayacak. <laughs>
<laughs> Şart diyorsun. Abi kapıyı kapatalım. Posta bunlar belli olmaz. Gidebilir.
Dışarısı da kapalı, sorun yok.
Ha.
Şeyhmuz abim çok değerli bir kuş kaçırıyor buradan. Mavi baş ırkı zamanında çok değerli bir ırkı kaçırıyor. Burada teller yok. Sonra bütün her yer tel yaptırdı onun şeyine. Yani düşün, bu teller onun şeyinde oldu yani.
Bir gitti bir daha gitmeyecek.
Bir daha gitmeyecek.
Ha, o zaman iyi. <laughs> Açık kalabilir abi.
Tamam yani abimiz burada değil ama çok değer veriyor bu ırka. Yani İzmirlilerin bu adamı çok sevmesi lazım. Bu ırka çok önem veriyor. Ben öyle gördüm.
Yani ben 10 yılımı verdim. Şeyhmuz abi herhalde 15-20 yılını vermiştir yani.
Buradan büyüklere, üstadlara selamlar olsun. Burada yine mavi başlardan var. Kuşlarını gösterebilirsin aynı zamanda.
Tabii tabii sorun yok. Yani ben daha doğrusu şunlara gidelim. Yani aslında göstereceğimiz kafa kuyruklu ırkı mavi başın
Gel. Abi kuşlara bak ya. Kaçmıyorlar da.
kaçmazlar. Yani çok ürkek hayvanlar değil bunlar ama tabii ele de gelmezler yani.
Abi daha gelse ne olur Cengiz? Normal kuşa yaklaşabilir misin böyle?
Bir erkeği verebileceğim mi? Mahsuru yoksa.
<laughs> Elleri yıkadım mı?
Ha, ben olsam vermezdim o kuşu.
<laughs>
Görüyor musun? Maşallah.
Cengiz rengin değişti elleri yıkadın mı deyince.
Hocam benim elim temiz.
Ha bu arada elleri yıkamaktan kastım şu. Elden ele bile hastalık geçer kuşta.
Al.
Ha.
Hasta hayvanı Cengiz ellesin.
Duydun mu Cengiz?
Hasta hayvanı Cengiz aşağıda mesela arabadan al getir koy bir yere. Sonra çık başka kümese git. Elini de öyle bir hastalık bulaşıyor.
Evet. Maşallah. Şimdi ben ayakkabıyı da az önce arabada giydim yani yeni.
Öyle mi? Tamam.
Tabii tabii.
Tabii ayakkabıyı...
Yani dezenfektanlarımız var, sıkabiliriz, sorun yok.
Yo ben terlikle geldim.
Ağam terlikli araba kullanıyor. Yani şeyle kullanmaz, normal kullanmaz.
Uzun yolculuk yapıyor, ne yapacak adam?
Evet.
Tabii canım hiç demiyor ki Cengiz'e 24 saat direksiyon sallattırıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Demez. O hep haklı. Dünyanın en haklı adamı bu.
Sistemimiz, burası bakıcı kümesi. Bakıcı kümesi.
Bunlara da bakalım abi.
Bakıcı kümesi şeklinde yapmış.
Adı üstünde bak diyor, bakıcı. Bakalım abi.
Burası genç kümesi diye geçiyor.
Tamam.
Buradaki çıkan yeme düşen yavrular buraya geliyor.
Önce bakıcılarımıza bakalım abi.
Buradan damızlığa bakalım, gelin.
Abi burası da çok rahat.
Yani önemli olan rahatlık zaten.
Folluklar.
Hayvanları rahat ettirmemiz gerekiyor.
Maşallah ağam kendi boyuna göre ayarlamış. 2 metre yükseklik var abi.
Evet. Bıldırcın da var. Bıldırcın da neden aldım? Haşereyi bitiriyor.
Değil mi?
Çok faydalı değil mi bu?
Haşereyi bitiriyor.
Ben bunlar için,
Hayvana hastalık yapıyor. Yok şu yok bu yok öyle bir şey.
benim için bu canlı antibiyotik. Ben bunları öyle diyorum. Bunlar gittiği yeri temizliyor çünkü.
Yumurtasını da yiyoruz. Arkadaşlar da yiyor.
Çok da faydalı değil mi yumurta?
Bir bıldırcın yumurtası, iki tavuk yumurtası değerinde yani protein olarak.
Bakın veterinerden tescilli, normal, standart bizim sattığımız bıldırcınlardan bizden temin edebilirsiniz. <laughs> Yerli bıldırcın.
<laughs>
Hayvanlara da hiçbir zararı yok. Onlar da birbirlerine alışıyor.
Yani bir sıkıntısı olmuyor.
Yani yerde yavru olmadığı için de bir problem yaşamadık şimdiye kadar.
Yavruya da ellemezler ya.
Ya küçük yavruları belki rahatsız edebilirler.
O zaman şey
Hiçbir yerde yerde folluk yok, ona da dikkat ettin mi? Bütün kümeslerde havada.
var. Bak şurada var.
Ne o?
O gençlerin alışması için koymuyorum normalde.
Ya.
Hepsi yukarıda kalıyor.
Ha Cengiz, yerde bir bebek var, bebek. Al da gel.
Bunu mu?
He?
Ben almayayım, abi alsın.
He, elim mi pis? Az önce niye aldın kuşu?
Elim pis. Yok, adamın üstü çok güzel. Baksana maviye mavi yakışıyor bak.
<laughs>
Ya bu Cengiz.
Mavi sevdamız bizim ya.
Saki de çok sağlam Cengiz.
Aa, yanlış anlama Ferhat'cığım. Ben de bugün sana kombin olsun diye böyle mavili ayakkabı giydim.
Süpersin. Görüşmeden
İyisinden bayramda aldım.
mavi kombini yaptık yani.
Tabii.
Süper.
Baba maşallah.
Akhisar yarışma markalı bu da. Nasipse yetişirse yarışacak Akhisar.
He, abilerimiz yarışma federasyon bileziği takıyorlar, yarıştırıyorlar demek ki bunları.
Cengiz küçücük yavruyu iki eline sığdıramadın.
Maşallah. Evet. Hakikaten maşallah.
Dişi olacağı benziyor.
Dişi gibi. Evet.
Evet, güzel bir dişimiz de burada. Ya Cengiz sen öyle uyu.
Dur şimdi internette bir video izledim. Böyle yavrunun üstüne çiviyi tutuyor iple. Çivi dönerse dişi, dönmezse erkek falan. Bir onu bir tam şey yap.
Ya ip koparsan olacak?
Deneye ip koparsa <laughs> neyse söylemeyeyim ben şimdi.
Burada sarı postalar. Ben
Evet, zaten sizdeki gördüğüm sarı postalar da buna hastaydım. Oradan bulaştı bize.
renk güzelliği değil mi?
Renk güzelliğiyle alakalı.
Ama bunlar da çok güzel maşallah. Tek kalem.
Bunlar bizim bakıcılar. Yavru baktırıyoruz bunlara.
Kendileri de üremişler bayağı.
Üretimle ilgili çok şükür sıkıntı yaşamıyoruz burada. Yani ortam da müsait buraya.
Abi burada yanlış anlama da üremeyecek hayvan tanımıyorum ya.
Ya ortam da müsait. Bilinçli bakmak da önemli. Bizim zaten en büyük sıkıntımız, biz iki ortaklıyız. Şemuz abiyle beraber bakıyoruz. Hatta Volkan'da var üç ortağımız ama Volkan Foça'da bir kısmına bakıyor kuşların. Orada da belli ırklarımız var Mağabaş'ta. Beraber yapıyoruz. Serkan da bazen yardım etmeye geliyor bize. Yani yetişemiyoruz çünkü çok yoğun iş hayatımız var. Sürekli uğraşıyoruz. Hayat mücadelesi. Ben haftanın 3 günü gelebiliyorum buraya. 3 gününde benim uyguladığım vitamin takviyeleri, işte tedavi ürünleri.
Ama bunlardan vazgeçemiyorsunuz değil mi?
Vazgeçemezsin ki, bütün stresini alıyor.
El bir kere değdi o kanatlıya.
Bence zaten insanla uğraşmak insanı yoruyor yani. Hayvanla uğraşmıyorsun. Hayvan konuşmayan bence hayvanların geneli bence insanı rahatlatır.
Değil mi?
Dayı bu palet yemden ucuz diye mi veriyorlar yoksa?
<laughs> Ya
Buğdaydan ucuz diye mi?
Evet, paletin çuvalı şu an bizim aldığımız Volkan getirdi herhalde. 2000 lira mı verdin?
Şu anda 2000 küsür.
çok ucuzmuş Cengiz.
Yok, ona takılmadım ben ya. Niye paleti verdi konusuna gelecektim. Çünkü gördüm bütün kümeslerde var.
Paleti niye veriyorum? İçinde bıldırcına baktığım için içinde yumurta etkenlerini de arttıran etkenler var. Bıldırcınlar yumurtlaması için de rahat oluyor. Posta da yumurtlaması gerekiyor tabii ki.
Güvercin de yiyor.
Yumurta da bizim için önemli yani elzem bir durum.
Şimdi palet deyince her palet yem aynı değil tabii ki. Bunu da bilmek lazım.
Değil yani biz en kalitelisini bildiğimiz en kalitelisini kullanıyoruz.
Marka isim vermiyoruz ücret almadan.
Marka isim vermiyoruz evet, ücret almadan. Öyle bir durum var.
Tamam.
Yapacak bir şey yok yani.
Yani adamsın ya. Gel.
Bedavadan sponsorluk yok. Aferin olsun.
Gel bakalım.
Durum böyle. Burası da çıkan yavruların olduğu yer. Genç kümesi.
Ay maşallah.
Karşıda bir havalandırma sistemi var.
Yavru tünekleri, askerlerin dizildiği alan.
Evet.
Hop. Abi hiç kaçmıyor bile. Adamın arkasında duruyor. Gitmiyor bile. Oo, beyaza bak maşallah.
Beyaz daha yeni. 7 aylık hayvan, 6,5 aylık hayvan galiba.
Bu yavru mu yani?
Yavru 6,5 aylık. Daha yeni ötmeye başladı.
Cengiz bu senden büyük ama yavruymuş.
Yani bizim damızlığımız olacak bir kuş o.
Nerede?
Bu diyorum beyaz senden büyük ama yavruymuş. Bir alsan onu hele.
Hangisi? Karşıdaki mi?
Ya üstteki öten erkek var ya.
Çok toz çıkmaz değil mi?
7 aylık yavruymuş Cengiz.
Cengiz beslenecek alırken.
He,
Hep sen mi uğraşacaksın? Biraz da ben uğraşayım.
Alışmıyor ki.
eline iyi kuş değsin.
Ah Ferhat'cığım be. Ben gençken elime ne kızların elindeydi biliyor musun sen?
Tövbe, tövbe. Yengem izliyordur inşallah. Sana bir zılgıtı kaysın.
Maşallah. Ama tüy yoğunluğunu kalite bak. Geçen sefer de söyledim bak.
Önemli olan zaten beyaz olan.
Şu tüy parlaklığı hayvanın kalitesini gösterir biliyor musun?
En büyük amacımız zaten Mabaş'ta tüy yapmak.
Yaklaştır.
Evet. Görüyor musun?
Peki yapıldı zaten yani. Arkadaşlar yapıyor, güzel çalışıyorlar. Biz de uğraşıyoruz biraz kendimiz için.
Yapıyorsunuz sporu.
Benden olur mu bu ırkı besleyeyim mi?
Cengiz. Sen biraz kendini besle. Bu ırka sonradan gir. Yani yanlış anlama, bu ırk batmasın diye söylüyorum.
He anladım.
Sen elini bulaştırırsan bu ırkı da batırırsın.
Kurutursun diyorsun.
Kurutursun abi.
Piyasada mavi çakmak, renk postalarını kurutan adam benim.
Abi neye elini atsa kısa bir süre sonra patlatıyor. Öyle bir özelliği var. Bu konuda iyi bir kardeşimiz.
Bu da çok güzelmiş.
O da dişiye benziyor ha Cengiz. Bu ağamız harbiden. Gençler de hızlı geliyor bu arada. Yarışmacı arkadaşlara buradan selam olsun. Alt kadro sağlam.
Yoruldu artık.
Aman aman aman. Bu arada limon yavrularımız da var. Yetişen gençlerde.
Bu ne lan Ferhat abi?
Cengo sen sevdin bu işi.
Toprak.
Tuzlu bir şey ama.
Kil.
Acaba ne? Ne bu abi?
Kerpiç.
Tuzlu.
Yani eski insanların yaptığı şey genelde ben eskilerden duyduğuma göre tuzla koyarlarmış içine, samanla falan.
İnşallah o şeyden yap... Neyden yapılıyor bu?
Ya en organik hayvanların yiyeceği taş yani, öyle söyleyeyim.
He tamam. Gübreden falan.
Saçmalama oğlum, gübre yedilir mi hayvana?
Gübreden yapılmıyor.
Yok ne bileyim dil attım da tuzlu geldi.
Yok. Çamur.
Dil mi attın? Yeseydin oğlum taşı.
İçeriğini söyleyeyim. Çamur, saman, tuz koyuyorlar sanırım. Kireç var mı onu bilmiyorum. Çok bildiğim bir şey değil ama yani eski kerpiç evlerden aldık getirdik bunu.
Doğal hayvanların ihtiyaçlarını karşılasın.
Tabii tabii doğal yani. Doğal. Bence en doğal taş diyebilirim yani.
Değil mi?
Hayvanların önüne koyacağım.
Buradan kerpiç ev varsa mahallede sökmeye başlayın.
<laughs> Kerpiç evleri restore ediyorlar artık.
Dayı maşallah. Emeğinize sağlık. Hayvanlar bu arada hepsi şıkır şıkır, hepsi pırıl pırıl.
Teşekkür ederim. Sizin de ayağınıza sağlık.
Güzel bakım olduğu belli. Yani şimdi veteriner de kendi hayvanına bakamayacaksa Cengiz, değil mi?
<laughs>
Şimdi çoğu arkadaş öyle diyecek ama öyle değil abi. Sevmeden, istemeden olmaz bu işler.
Aynen öyle.
Yani ben de affedersin şu kadar kuş var, bu kadar bu. Ama önemli olan senin ona ne kadar baktığın.
Bence herkes kendi veteriner olabilir. Yani birazcık araştırmayla, birazcık makale okumayla çok bilinçli kuş bak. Zaten var, çok bilinçli kuşçularımız var. Çok güzel kuş bakanlar var. Kesinlikle var. Ama herkes bence bir bilgiye bir iki makale okusa.
Bilgiye açık olacağız, araştıracağız.
Ya ben mesela görüştüğüm müşterilerde çoğu kez ayrıntılı anlatırım her şeyi. Açıklarım hani çözsün işi diye ama mesela ilacın etiketini bile okumayan arkadaşlar var şimdi. <laughs> Oraya girdiğimiz zaman
Ben de var diyor, adam açıyor. Abi var ama kullanın bunları diyorum mesela. Kullanmıyor ki.
yani yapacak bir şey yok.
Şimdi diyorum iç parazit yapıldı mı diyorum hiç hayvanlara. Mesela rutin bir hayvana neler yapılması gerekir?
Rutin iç parazit 3 ayda bir yapılması gerekiyor. Hiç yapmadıysan yaptıktan, yani ilk yaptıktan 15 gün sonra tekrarlaman lazım çünkü yumurtalarını da atman gerekiyor.
Var mı burada iş parazitimiz?
İç parazit ilaçları var. Oraya koymadım ama var yani.
Şimdi her şeye değinmişken buna da değinelim diye söyledim.
İç parazit yapmanız, iç parazit hayvanın döl kalitesini bile etkiler. Yumurtayı bile etkiler.
Kiloyu artırır, fiziği güçlendirir.
Tabii ki yani kiloyu muhakkak arttıracak.
Şimdi biz bazı yerlerde gidiyoruz, hayvanların bazılarının böyle çektiğini görüyoruz. Benim ilk sorduğum şeydir mesela. Şimdi bütün hayvanlarda yok ama gençler genelde maya ile besleniyor ya, belli bir süre sonra bakıyorsun sıkma başlıyor. Bakıyorum zayıfsa da hayvan muhakkak bir parazit var bu hayvanda.
O çekmelerin en büyük sebebi genelde trichomania. Kamçılı bir protozoa diye geçer. Mantar yani. Halk arasında bildiğimiz mantardır.
Tamam.
O mantar hayvan yavruya baktığında stres faktörlerini arttırabiliyor.
Sanırım bu.
Çünkü düşüyor, vücut düşüyor. Bakım da kötüyse vücut düşüyor. Vücut düştüğü zaman ne oluyor? Bu sefer vücuttaki bakteriler artmaya başlıyor. Bakteriler artınca hayvan zayıflamaya başlıyor ister istemez. Orada müdahale edilse sorun çözülecek yani.
Böyle basitten öğretmek amaçlı. Yani bir kuş besleyeceğiz ya da yeni başlıyoruz ya da hayvanlarımız var. En iyi ne şekilde başlangıç ne yapıp neyle gidelim?
Havalandırma sistemi. Havalandırma sistemi çok iyi olacak. Ceyranda bırakmayacaksın hayvanda. Ceyranda insan bile duramaz ceyranda.
Bir, havalandırma.
Kesinlikle. 2 aşı.
İki, aşı.
Aşı. 3.
Üç, rutin nelere dikkat edeceğiz mesela?
Vitamin grubu ya. Vitamin yani amino asit, elektrolit, vitamin grubunu verirsin. Onun yanında probiyotik kullanırsın. Aslında başka bir şeye ihtiyacın yok. Bir de çok fazla kuş sirkülasyonu yapmak da sıkıntı.
Bu kadar.
Yani mesela tabii bazı arkadaşlarımız var çok seviyor kuşu.
Almayı seviyor abi.
Sürekli almayı seviyor. Ben de onlara diyorum ki sorun yok, alabilirsin. Sadece bir karantina yeri yap. Ayrı bir yerde.
Geleni bir 10 gün beklet.
Ayrı bir yerde bir hafta 10 gün hiçbir şey vermesine bile gerek yok. Vitamin versin, 10 gün ayrı bir yerde beklesin. Sonra at kuşların arasına.
Bunlara dikkat edeceğiz abi.
Kuşu da Ferhat Öztürk'ten alacaksın, ona
Evet.
Ya her yerde de bir şeyi var bu arkadaşımızın.
dikkat edeceksin.
Arkadaşlar abimiz aynı zamanda bu ürünlerin
Bak bunu gördüm. Şunu bir deneyeceğim ben abi.
kendi imalatın, resmi imalat.
Tabii kendim hazırlıyorum. Resmi ürünler bunlar, faturalı. Yani veriyoruz.
Talep eden arkadaşlara istersen numaranı da bırakabilirsin, istersen.
Tabii ki. 507 canlı yayın zaten 507 287 21 11.
Söyle abi, söyle, ulaşsınlar. Arkadaşlar ulaşmak isteyen Mustafa kardeşimize ulaşır.
Mustafa Sayar ben.
Bu ürünlerden talep eder, alabilir. Ulaşamayan olursa Cengizciğim yardımcı olacak. Yalnız böyle yardımcı olma Cengizciğim. <laughs> Yani
He yok, sen yardımcı olacak deyince ben işi hızlandırayım dedim.
<laughs> nasıl? Gayet doğal değil mi abi?
Şu çok ilgimi çekti ya. Ağız içi peynirleşme, buna bağlı solunum güçlüğü ve kursak mantarı vakalarında kullanılır.
Bak yaz aylarında
Herkesin kümesinde olan bir hastalık. Kursak mantarı.
Şimdi solunum yolu, yani mesela solunum yolu hastalıkları CRD, bakteriyel enfeksiyona da bağlı, mantara da bağlı. Bunu çözmen için aslında çok basit bir şey var. Eğer hayvan derin derin nefes darlığı yaşıyorsa, balgam sümük tarzında bir şey yoksa %90 mantar.
hırıltı yapıyorsa
Yani siz bunda mesela kalkıp Hiprodox kullanırsanız işe yaramaz. Halk arasında bilinen ilaç Hiprodox'tan bahsediyorum.
ya bilinen ama artık
Etken maddesi doksisiklin olun. Zaten şimdi doksisiklin artık her yerde var.
doğru. Peki en çok kuşçuların yarası, en büyük yarası diyeyim, salmonella ne içeriklidir, ne iyileştirir?
E. coli, salmonella aynı kökenden gelir. Gram negatif bakteri grubundadır. Yani başında yakaladığınız zaman hayvanı tedavi edebilirsiniz. Çok zor bir tedavi sistemi yoktur yani. Sadece doğru oranda doğru ilacı kullanmak. Tamamen budur etken. Mesela aşılar, Türkiye'deki güvercin aşıları sadece paramikso, adenovirüs hastalıkları var. Bir de sinek hastalığı diye bir şey var. Mesela o aşıyı yaptığın zaman o aşı E. coli, salmonella'yı korumaz ama hayvan aşılı olduğu için, kan direnci yüksek olduğu için E. coli ve salmonella'ya karşı daha güçlü hale gelir.
Daha güçlü olur.
Daha korunaklı hale gelir.
Peki buna karşılık sizin elinizde kullandığınız ürününüz var mı?
Bakteriyel enfeksiyonlara göre kullanıyoruz.
Evet.
Bunlardan kullanıyoruz. Zaten bakteriyel enfeksiyon biz aşı yaptığımız için vitamin gruplarımız, özel bakımlı yağlarımız, Bahadır abi yapar bunu İstanbul'dan. Özel bakım yağlarımız. Bunlar da bizim karışık yem, ben kullanmam karışık yem.
Bu. Ha bu yeme mi katılıyor?
Ben direkt yeme karıştırırım bunu.
E sen yağ deyince ben güvercine masaj yapacağız sandım.
Bir dakika, iyi bir yere değdik.
Ben direkt, ben mesela bunu Bahadır abim yapar.
Karışık yem kullanmam dedi.
Bahadır abim de hani yerli malı, bu da yerli malı. Çok sevdiğim bir abimdir. Ona da selamlar olsun. Bahadır abi bütün o sizin kullandığınız karışık yemlerin soğuk pres yağını sıkıp hazırlıyor bu ürünü. Ve ben kümesini hayatta eksik etmem.
Neden peki karışık yem kullanmam dediniz?
Karışık yem neden kullanmam? Kendin ayrı ayrı karıştırıyorsan karıştır. Ama şimdi bu olay biraz da ticaret yapan insanları etkiler.
Elinde ne kaldıysa.
Burayı keselim bence.
Çok değinmeyelim diyor.
Yo, niye keseyim güzel kardeşim?
Hazır karışık yemlerde koruyucular var. Serkan abi, koruyucular hayvanı bozabiliyor. Bir de bir tanesini tutturdun ya, aynı seri gelmiyor. Hani Vivid'i buldun değil mi? Vivid kullanıyorsun.
Evet.
O Vivid sonra gelmiyor.
Yem değişiyor, değişebiliyor.
Gelmiyor. Değiştiği zaman hayvanın bağırsak florası da değişiyor. Buraya girme hiç. Çok satıyorlar yani adamlar, şimdi bir şey diyemezsin.
Yok, adamlara bir şey dediğimiz yok abi. Tercih ederken ona göre davranacağız.
Paylaşırsan şimdi.
Bizde kesme yok baba.
Gerek yok. Abi burayı keselim. Valla burayı keselim.
<laughs> Kesme yok.
Konuşturma beni. Burayı keselim.
Cengizciğim nasıl? <laughs> Ağlar herkese saygılar, sevgiler.
Beğenin, yorum yapın, paylaşın.
Ben son kez bir şey söylüyorum.
Talebi olan da.
Ayaklarınıza sağlık. Çok memnun oldum sizle ilk defa tanışıp. Cengiz'e hasta oldum bu arada.
Ha, Cengiz daha açılmadı abisi.
Çevir dayı çevir.
Abisi daha açılmadı.
Bugün bayramın 3. günü mü?
Yok, geçti bayram.
Geçti mi?
Geçti.
O bana videolarda göt veren yazan seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Bak ben yorumlarda size sövmüyorum. Üstüme gelmiyor. Ben güzel adamım.
Herkesin de geçmiş bayramını kutluyorum tekrardan.
Abi biz de misafirperverliğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ettik.
Ayağınıza sağlık. Ne demek.
Aynı şekilde inşallah bizler de sizi misafir ederiz.
Çok memnun kaldım.
Bak ama gel dedin geldik, gördün mü?
İnşallah. Eyvallah. <laughs> Selamlar olsun.
Buradan da şimdi Aydın'a doğru devam ediyoruz. Teşekkür ettik abi.
Ben teşekkür ederim.